Ki biz biraz önce Türk İş'in masasına gittik, görüşlerini aldık. Şimdi de Hak İş'in masasında bu istişareleri yaptık ve aldığımız bu görüşleri de komisyona, genel müdürümüze ileterek süreci sağlıklı bir şekilde işlemesine katkı sağlayacağım. Ben teşekkür ediyorum hepinize. Müsaadelerinizle ben komisyona katılmak zorundayım. Kıymetli Başkanım, tekrar teşekkür ediyorum. Siz basın mensuplarına bilgi vermek isterseniz sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Biz sizi uğurlayalım. Teşekkür ederim.
Vedat Işıkhan önce Türk İş'te sonra Hak İş'te görüştü. Masada işçi kesimi yok diye düşünmeyin. Görüşmelerden edindiğim bilgileri ben şimdi komisyona ileteceğim dedi. Hızlıca ayrıldı Hak İş'ten ve komisyon toplantısına geçti. İlk olarak Türk İş Başkanı ile Türk İş'te görüştü. Şimdi Hak İş'te bir görüşme yaptı. Görüşmelerden edindiğim bilgileri komisyona ileteceğim şeklinde bir açıklaması oldu. Tarkan Zengin, tekrar size döneyim. Aslında az önce siz de benzer bir yorum yapmıştınız. Masada yok diye düşünülmesin demiştiniz. Ne dersiniz bakanın açıklamaları için?
Şimdi Sultan Hanım, biraz önce bahsettiğiniz gibi ben geçen hafta Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısında Sayın Bakan'ın konuşma metninde yer alan bir ifadeyi kullanmıştım. Sayın Bakan da aslında o gün kullandığı ifadeyi tekrar etti.
Hı hı.
Dolayısıyla yani masada işçilerin olmaması onların beklenti taleplerinin, beklentilerinin masaya gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Zaten geçen hafta yazılı bir şekilde Türk İş bu taleplerini iletmişti. Sayın Bakan tekrar teyit ederek bu görüşmeleri bir iletişim, diyalog içerisinde yaptı.
Hı hı.
Zaten şöyle Sultan Hanım, Sayın Bakan'ın en önemli özelliğinin diyalog, iletişim olduğunu özellikle sosyal taraflar biliyor, kamuoyu da biliyor. Dolayısıyla bu sürecin işletilmesi anlamında da ben önemli bir süreç olarak görüyorum. Ama burada tabii kritik olan şey işverenlerin, yani masada olan işverenlere geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanı da aslında bir çağrı yapmıştı. Taşın altına elinizi koyun diye.
Doğru.
Yani o hani şu nedenle bunu söylüyorum Sultan Hanım. Yani devlette asgari ücretli çalışan yok. Dolayısıyla devlet bu anlamda özel sektörü ilgilendiren bir konu asgari ücret çoğunlukla.
Doğru.
Çağrı o nedenle onlara yapılıyor. Dolayısıyla burada ben hani TİSK masada işverenleri temsilen oturuyor. TİSK geçtiğimiz dönemlerde de özellikle TİSK Genel Başkanı Özgür Burak Akkol'un başkanlığı döneminde yıllık yapılmasına rağmen ara artışlar yapılmıştı ve bu noktada da TİSK gerçekten taşın altına elini koymuştu.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu anlamda hani ben orada da işçilerin lehine olumlu bir yaklaşımın olduğunu değerlendiriyorum.
Peki.
Bu evet.
Peki buyurun, son cümlelerinizi söyleyin Tarkan Bey.
Evet, ben bugün de işte bu görüşmelerin işte ikinci toplantının belirleneceğini masadan belki de Sultan Hanım bugün de önümüzdeki hafta toplantının hangi tarihte yapılacağına dair bir açıklama da olma ihtimali var. Yani kesin olur diyemiyorum, o ihtimal de var.
Peki.
Dolayısıyla biz önümüzdeki hafta o toplantının da tarihini bugün öğrenmiş oluruz ve asgari ücrete belirlenmesine daha yakın bir günü tahmin etmiş oluruz diye düşünüyorum.
Ve beklenti de o günün, yani bugün değil ki bugünkü toplantıda değil de üçüncü toplantıda artık rakamın konuşulmaya geçilmesi yönünde diye anlıyorum.
Değil. Evet.
Tarkan Zengin, çok çok teşekkür edeyim. Asgari ücret komisyon toplantılarına dair neler konuşulacağına dair ayrıntıları da konuğumuzla konuşmuş olduk. Şimdi DEM Parti İmralı Heyeti siyasi parti turları devam ediyor. Pazartesi günü heyet CHP'yi ziyaret edecek. Geçtiğimiz dakikalarda DEM Parti'den bu yönde bir açıklama geldi. İmralı Heyeti üyeleri Pervin Buldan, Mithat Sancar ve Özgür Faik Erol siyasi partileri ziyaretleri kapsamında pazartesi günü CHP Genel Merkezi'ne gidecek. Aslında daha önce yapılması planlanmıştı ama Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay'ın vefat haberi nedeniyle ziyaret ertelenmişti. Heyet CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le görüşecek. Bu arada Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay'ın vefatının ardından yarın belediye başkanlığı seçimi yapılacak. AK Parti ve MHP Manisa İl Başkanlarından bir açıklama geldi ve belediye başkan seçiminde aday çıkarmayacaklarını söylediler.
Manisa'nın Şehzadeler ilçesinin ilk kadın belediye başkanı olmuştu. Yakalandığı hastalık.